Merhaba arkadaşlar, Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize başlayalım. Bu videoda size altı dokuz ay için uygun olan bu çok hoş bikininin nasıl yapılacağını göstereceğim. Kullanacağım ipim Ören Bayan Camila Batik ve Camila. Ören Bayan Camila ipim elli gramlık bir yumak, yüz yirmi beş metre, yüzde yüz koton. Renk numaram beş bin üç yüz sekiz. Camila Batik ipim ise yüzde yüz merserize pamuk, yüz gramlık bir yumak, iki yüz altmış metre ve renk numaram yüz iki. Bu kombinimi bu renklerden yaptım. Şimdi yapacağım ise gene Ören Bayan Camila, renk numarası beş bin kırk altı. Bu da Ören Bayan Camila Batik, renk numaram yüz bir. Şimdi hazırsak bikinimizi yapmaya başlayabiliriz. İpimize uygun bir tığa ihtiyacımız olacak. Öncelikle bikinimizi iki bölüm halinde yapacağız. Önce üstünü, daha sonra altını. Birinci bölümde yapacağımız uygulama, öncelikle bu iki tane göğüs bölgesini yapıp daha sonra aşağıdan ilmek çıkarıp bu gövde kısmını yapacağız. Ben şimdi bu şekilde bir tanesini hazırladım. İkincisini beraber yapacağız. Pembe ipimle on tane zincir hazırlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Fazladan bir zincir çekiyorum ve parmağımla işaretlediğim zincirin içine bir adet tekli trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki zincire tekli trabzan devam ediyorum. Bu göğüs bölgesini hep tekli trabzanlarla yapacağız. Tekli trabzanı nasıl yaptığımı anlatayım. İpimi tığıma doladım. Hemen yanındaki zincirin içine batıp ipimi çektim. Tığımda üç tane ilmeğim kaldı. Üçünü birden çekiyoruz. İki kere de değil, tek seferde çıkarıyoruz. Toplamda üç tane tekli trabzanım oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane zincirimin içine on tane tekli trabzanımı doldurdum. En son yaptığım zincirin içine iki tane daha tekli trabzanla dolduruyorum. bir ve iki. Şu anda örgümün üzerinde toplam on iki tane tekli trabzanım var. iki zincir hazırlıyorum. Aynı zincirin içine iki tane daha yapıyorum.
İki tane tekli trabzan daha. Bir ve iki. Bu arada ipimi gizleyerek yürüteceğim. İki tane arttırma, ikişer tane arttırma ilmeklerimiz var ve arada iki zincir var. Tekrar aynı noktaya bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Buraya da on taneyi tamamlayacağımız için birincisi bu oluyor. Hemen yanındaki zincirin içine karşılıklı simetrik oluyorlar ve bu üçüncü oluyor. Bu arada ipimi yürütmeye devam ediyorum. dört, beş, altı. İpimi yürüttüğüm bu kadar yeterli. Bunu keseceğim daha sonra. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Arttırdığım iki ilmekle birlikte toplam on iki tane. Yani şu anda örgümün üzerinde yirmi dört tane tekli trabzanım var. Hemen iki zincir çekip örgümün yönünü çevirdim. İlk trabzanın tepesine batarak devam ediyorum. on iki tane trabzanın tepesine on iki tane daha trabzanımı yapıyorum. Şimdi iki zincir çektiğim tepe noktasına geldim. Burayı artış yaptığım iki tane tekli trabzanımla doldurdum. Araya iki zincir. Tekrar aynı iki zincirin içine iki tane tekli trabzan. Bunlar artış noktalarımız. Daha sonra da sırasıyla yaptığımız trabzanların tepesini dolduruyoruz. Sıra sonuna kadar gidip artışı, pardon, sıra sonunda en sonda bir tane trabzanı yapmayı unutmayın ki sayılarınız eksilmesin. Sayarak devam ederseniz daha garanti olur. Bakın burada bırakırsanız eksilerek devam eder. Mutlaka sonuncu yere de zincirle trabzanın arasındaki noktaya da batmayı unutmayın lütfen. İki zincir çekip bir üst sıraya çıkıyorum.
Tekrar artış noktasına tepeye kadar tüm trabzanların tepesini tekli trabzanlarla dolduruyorum. Zincirlerin olduğu tepe noktasına geldiğimde iki tane tekli trabzan, araya iki zincir, tekrar aynı yuvaya iki tane tekli trabzan ve diğer tüm tepelere trabzanlarımı dolduruyorum. Bu şekilde toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yuvamız olana kadar devam ediyoruz. Tekrar sayalım. Biraz önce yedi dedim galiba, sekiz olması lazım çünkü buradaki deliği saymadım. İlk on zincir çektikten sonraki ilk doldurduğumuz yuvayla birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane artış sıramızın olması gerekiyor. Şimdi ipim burada. Şu alt bölümdeki kafesi yapıp daha sonra buradaki oyasını yapacağız. Boyundan bağlama ipimizi yapacağız. Devam edip bitireceğiz. Burada yapacağımız kafeslerin diğeriyle eşit olması gerekiyor. Buna dikkat edin lütfen. bir, iki, üç ve dört zincir çekip yan tarafa devam ediyorum. Burada da gene tekli trabzanlar kullanacağız. Ben diğerine on tane kafes sığdırdım. Buraya da aynı şekilde sığdıracağım. iki zincir çekip hemen yandan bir boşluğa dolduruyorum. Belirli bir nokta söylemeyeceğim. İki zinciri çektikten sonra uygun gelen yere batırabilirsiniz. bir, iki zincir. Dediğim gibi önemli olan aynı kafes sayısına sahip olmanız. iki zincir çekiyorum ve denk geldiği yere tekli trabzanımı yapıyorum. iki zincir ve trabzan. Sıra sonuna geldim. Burada bir zincir çekiyorum. Ve en son battığım noktaya ikili trabzanlar yapacağım. üç tane. bir, iki, bir, iki, ikinci trabzanım. bir, iki, üçüncü trabzanım. Burada ikili trabzanlar kullanıyoruz. Daha sonra bir, iki tepeye atlayıp üçüncü tepeye sık iğne ile bağlıyorum.
bir iki zincir, sık iğne ile bağladığım yuvanın içine üç tane ikili trabzan hazırlıyorum. iki ve üç. Daha sonra bir iki tepeyi atlayıp üçüncü tepeye sık iğne ile birleştiriyorum. iki zincir, aynı tepeye üç tane ikili trabzan, bir iki tane tepeye atlayıp üçüncü tepeye sabitliyorum. Bu şekilde buradaki iki zincire kadar devam ediyorum. En uçtan en tepeye kadar geldim. Son yaptığımı da zincirin içine sık iğne ile sabitledim. Burada boyun bağını hazırlayacağız. Burada istediğiniz uzunluğa gelene kadar zincir çekmemiz lazım. Ben kırk zincir hazırladım. Siz daha uzun olmasını isterseniz kırktan fazla da hazırlayabilirsiniz. kırk zincirin ardından bir tane daha hazırlayıp kırkıncıyı tutuyorum. Bu dönme payı için gerekli bir zincir. Ve kırkıncı zincirin içine batıp kaydırıyorum. Hiçbir zinciri atlamadan her birini kaydırma tekniğiyle aşağı kadar indireceğim. Zincirin içine giriyorum, ipimi yakalayıp çekiyorum, tekrar ilmeğin içinden geçiriyorum. Zincirin içine girdim, ipi yakaladım ve ilmekten çıkarttım. Bu şekilde her zincire tek tek batarak geri gidiyorum. Son zincirimi de sık iğne, pardon kaydırarak tamamladım ve iki zincirli yuvanın içine sık iğne ile sabitledim. Hemen ilk trabzanın tepesine ilmeğimi kaydırdım. Burada iki zincir çekiyorum ve diğer yanda yaptığım oyanın aynısını buradan devam ediyorum. Aynı tepeye üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üçüncü tepeye sık iğne ile birleştirdim. iki zincir çektim. Ta ki buraya kadar dolduruyoruz ve burada ipimizi keseceğiz. Çünkü daha sonra batik ipimize geçeceğiz. Alt bandını hazırlayacağız.
üç tane ikili trabzan, bir, iki, üçüncü tepeye sık iğne ile birleştirdim. Tekrar iki zincir. iki tane göğüs kupumuz hazır. Şimdi daha önce yaptığımdan şöyle arkasını göstereceğim. Buraya gene kaydırma tekniğiyle yapmış olduğum bir tane böyle uzun bir ip mi diyelim, ip diyelim hazırladım. Arkasını bağlamak için. Bu genişliği ayarlayabilmeniz için böyle bir uygulama yaptım. Direkt arkasını dikip yaparsanız bebeğe olmama ihtimali var. Bu yüzden bu şekilde daha kullanışlı olacaktır. Şimdi ben bu şekilde uzun bir bant yapacağım. Buradan gerekli olan zincir sayısını bebeğinizin bedenine göre ayarlayabilirsiniz. Ben burada kırk zincir kullandım. Daha sonra kafeslerin içini doldurarak hem bunları birleştirmiş oldum hem de bu bandını hazırlamış oldum. Daha sonra devam ediyoruz ve tekrar buradan kırk tane zincir hazırlıyoruz. Şimdi hemen uygulamaya geçelim. kırk zincirimi hazırladım. Bu arada batik iplerinizden çıkacak olan modeller yumağınıza göre farklılık gösterebilir. kırk zinciri hazırladıktan sonra ön yüzleri bana bakacak şekilde parçalarımı önüme aldım. Hemen ilk parçayı elime alıyorum ve bu ipimi de gizleyerek devam edeceğim. İlk kafesin içine ikili trabzanlar yapacağım ama önce bu zincirimi buraya sabitliyorum en köşeye. Daha sonra iki zincir çekiyorum. üç zincir çekelim çünkü burada ikili trabzanlar kullanacağız. Ve her bir kafesin içine üç, iki, üç, iki şeklinde dolduracağız. Bu neden iki, iki ya da üç, üç, üç diye merak, değil diye merak etmiş olabilirsiniz. Burada çok geniş ya da çok dar olmasını istemiyorum. Bu şekilde eşit bir şekilde paylaştırıyoruz trabzanları. üç tane yaptım. Hemen yandaki kafese iki tane yapıyorum. Tekrar üç, bir, iki ve üç. Yandaki kafese geçiyorum. iki. İpimi yeterince yürüttüm. Daha sonra bu fazla ipi keseceğim. Tekrar üç ikili trabzan. Yandaki kafese iki tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde gayet düzgün oluyor. Eğer üçerli üçerli yapsaydım burada bir bollaşma olacaktı. Ya da iki iki yapsaydım çekme olacaktı. Bu yüzden üç iki üç iki şeklinde dolduruyoruz.
Sıra sonuna geldim. Şimdi burada kenar oyası yaptığım trabzanın en kenarındakine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve bununla bunu birleştirebilmek için şu arada biraz boşluk olmasını istiyorum. Yani böyle üst üste gelmemesi için bir tane daha dolduruyorum. Bunu daha düz yapabilmek için bir tane daha doldurabilirsiniz ya da direkt başlayabilirsiniz. Yani kafesten sonra iki tane daha ikili trabzan yapmış oldum. O zaman bu tarafa da aynı şekilde yapalım. Yani iki tane ekstradan ikili trabzanla devam edelim. Bir ve iki. Güzel bir birleşim oldu. Hemen yandaki kafesime giriyorum ve üç tane ile başlıyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan. Bu arada ipimi tekrar yürütüyorum. iki tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar aynı şekilde örüyoruz. Sıramın sonuna geldiğimde size şöyle bir şey göstereceğim. Zincir çekip başladığımız için bu zincir havada kaldı. Eğer buradan aynı şekilde zincir devam edersem yukarıda ve aşağıda olacaklar. Bunu engellemek için iki zincir hazırlıyorum ve şuraya kaydırarak birleştiriyorum. Böylece yapacağım zinciri yukarıya taşımış oluyorum. Buraya da kırk tane zincir hazırlayacağım ve geri dönüşte bu zincirlerin her birini ikili trabzanla dolduracağız. kırk zincir tamam. kırkıncıyı tutup bir, iki, üç zincir daha çekiyorum ve kırkıncı zincirimin içine ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde hiçbir zincirimi atlamadan ikili trabzanlarla zincirimi dolduruyorum. Arka yüzdeyim ve bu yürüttüğüm arta kalan fazla iplerimi burada kesebilirim. kırk tane zincirimi ikili trabzanlarla doldurdum. Şimdi bu gövde altındaki trabzanlarla birleştirme zamanı. Zincirle trabzanın tepesine batıyorum hemen boşluk olmaması için. Böyle bir görüntü olacak. Her bir trabzanın tepesini ikili trabzanlarla doldurarak diğer zincirin başına gideceğim. Orayı da aynı şekilde devam edeceğiz.
Birleştirme işlemimiz tamam. Böyle bir görüntümüz olacak. Ve ben burada toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on sıra yaptım. Siz eğer bu genişliği uygun görüyorsanız on sıra yapabilirsiniz. Daha az, daha fazla da olabilir. Artık o sizin yapmak istediğiniz şekle bağlı. Daha sonra böyle bir ip hazırlayacağız. Bu da kaydırma tekniğiyle yeterli kadar, yeteri kadar zinciri çektikten sonra kaydırma tekniğiyle tekrar en başa döneceğiz. Çok kalın olmasını istemediğim için böyle yaptım. Farklı tekniklerle yapılan böyle ipler de var. Ben bunu tercih ettim. Siz istiyorsanız başka türlü de yapabilirsiniz. Ayrıca şuralardaki deliklerin yeterli olduğunu düşündüğüm için ekstradan bir ilik açmadım. Denk gelen yere ipimi bu şekilde geçirerek arkasını çaprazladım. Bebeğinizin beden ölçüsüne göre de bunları sıktıktan sonra buradaki açıklık hiç olmayabilir ya da bu kadar da bırakabilirsiniz. Onu daha sonra ayarlayabilirsiniz. Şimdi bikinimin üstünü tamamlayıp son halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, bikinimizin üstü tamam. Ön yüzden böyle görünüyor. Arka yüzden de böyle. Dediğim gibi buradaki ipini hazırladıktan sonra denk gelen yerlerden geçirerek böyle çaprazladım. Bu bebeğinizin vücut genişliğine, gövdesine göre ayarlanabilir bir şey. Şimdi ölçüsünü verelim. Ne kadar olmuş? Gövde bölümünü şöyle hesapladığımda elli dört elli beş santim kadar. Yüksekliği yedi santim. Burayı istediğiniz gibi genişletebilir ya da daraltabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Bir de göğüs kupundan bir santim verelim. Burası da sekiz buçuk dokuz santim. Pardon, şu kafeslere kadar sayarsam evet sekiz buçuk dokuz santim. Buradaki ipi uzatabiliyorsunuz. Her türlü ayarlamayı yapabilirsiniz. Bunlar da kullandığımız iplerden arta kalanlar. Bikinimizin altını yaparken bunları kullanacağız. İki yumak ip yeterli zaten. Bugün sizlerle bikininin üst kısmını yapmayı öğrendik. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuz olan bikininin alt kısmında görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.